Şimdiki deneyimizde ısının akış yönünü inceleyeceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemeler dereceli silindir ve bir miktar su, küçük boy berglas, büyük boy berglas, sac ayağı, tel kafes, ispirto ocağı, iki adet termometre ve çakmak. Şimdi berglaslara eşit kütlelerde su koyalım. Suyun yoğunluğu bir olduğu için eğer eşit hacimde koyarsak kütleleri de birbirlerine eşit olur. Şimdi her ikisine de elli santimetre küp su ekliyorum. Evet, şimdi büyük boy berglasa da elli santimetre küp su koyalım. Evet. Şimdi küçük boy berglası ısıtacağım. Evet. Her iki berglasa da elli santimetre küp su koyduk. Amacımız suların kütlelerinin eşit olması. Suyun yoğunluğu bir gram bölü santimetre küp olduğuna göre hacmi, hacimleri eşitse suların kütleleri de birbirlerine eşittir. Şimdi küçük boy berglastaki suyu ısıtacağım. Evet. Her iki berglası da termometreleri yerleştiriyorum. Bir süre bekleyeceğiz. Dereceli silindir, e, küçük boy berglastaki suyun biraz ısınmasını bekliyoruz. Şu anda suyun sıcaklığı kırk santigrat derece ve hızla yükseliyor. Evet, ısıttığımız berglasın içindeki su, suyun sıcaklığı altmış santigrat dereceye yükseldi. Diğer berglasta, büyük berglastaki suyun sıcaklığı ise yirmi beş santigrat derecede sabit. Evet, şimdi küçük boy berglastaki suyun altını kapatalım, ispirto ocağını söndürelim, sıcaklığını kontrol edelim. altmış beş santigrat derecede küçük boy berglastaki su, suyun sıcaklığı. Büyük boy berglastaki suyun sıcaklığı ise yirmi beş santigrat derece. Şimdi termometreleri her ikisinden de çıkarıyorum ve sıcak olan suyu soğuk olana boşaltacağım.
Evet, hemen termometrenin derecesini kontrol edelim. Ne kadar olacak? Evet, şu anda kırk beş santigrat derecede suyun sıcaklığı. Bakalım ne olacak? Evet, gittikçe düşüyor. kırk dört santigrat dereceye düşüyor. Evet, kırk üç santigrat dereceye indi. Ve termometreyi kontrol ediyoruz. Son sıcaklığımız kırk iki santigrat derecede. Evet, derecesi sıcaklığı altmış beş santigrat derece olan bir suyu sıcaklığı yirmi beş santigrat derece olan diğer suyla karıştırdık. Ve sıcak olan su, suyun soğuduğunu, soğuk olan suyunsa ısındığını gördük. Ve son sıcaklık kırk iki santigrat derece oldu. O halde bu deneyin sonunda şunu söylemek mümkün. Isı sıcak olandan soğuk olana doğru akmaktadır.